Semih bizlerle. Semih hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Keyifli mi? Nasıl hissediyorsun şu an için? Heyecan var mı?
Ya heyecan yok, alıştık artık <laughs> yani açıkçası. Yani yıllardır alışkınız zaten de heyecan yok yani.
Tabii ki.
Bekliyoruz, kazanmak istiyoruz.
Özellikle seriyle alakalı tabii ki sorularımız olacak. 5 harita üzerinden oynanıyor. Seri aslında bugüne kadar gerçekten mental açıdan çok yorucu serileri geride bıraktınız. Hani 2-0'lar bile gerçekten son roundlara kadar belli değildi sonuçları. Özellikle yaptığınız hatalar oldu, olmadı değil. Bu hatalardan çıkardığınız dersler var mı?
Yani aynı hataları tekrarlamazsak şu anda comeback atmadan kazanacağız inşallah bu sefer. <laughs> Çıkardım.
Tansiyon aletleri hazır mı? O zaman <laughs> taraftar için soralım.
Aslan'ı da kafesten çıkardım bugün finale özel. Kafeste değil şu an kendisi. Ondan da yüksek performans bekliyoruz yani.
Gördüm önümde.
Bence gerçekten keyifli bir final olacak. Çünkü ikinci elemelerde olması gereken iki takımı sanki finalde görüyoruz. Daha güçlü bir rakip diğer rakipler oranla karşınızda gibi duruyor. Analiz etmesi sanki biraz zor Anatolia Esports'u. Özellikle iki farklı Haven haritası, iki farklı komp. Anatolia Esports'un bu konu özelinde nasıl bir analizine düştünüz? Nasıl çalıştınız Anatolia Esports'u?
Eray dinlemiş açıklamalarını sanırım. Ben dinlememiştim. Onlar da son anda karar vermiş Liquid'den göre falan bazı komplara. Aslında onlar da bu kompa çok hazır değil gibi söylemlerine bakarsak yeni bir şey deniyorlar açıkçası. Biz şu an daha hazırız. Yeni kompumuzu güçlü rakiplere karşı test ede de gelmiş olduk. Hatalarımızı da görmüş olduk. Hazırız biz yani.
Peki sizde böyle bir radikal değişim olabilir mi? Son dakika hiç kimsenin bilmediği sürpriz.
Farklı bir map'te olabilir, evet. <laughs>
Split geliyor aklıma hemen ama.
Oradaki değişiklik varsa da öncesini bilmediğimiz için bize değişiklik gibi gelmeyecek çok.
Evet. Icebox da olabilir belki.
Evet.
Anatolia Esports'tan YT bizlerle. Yiğit, tekrardan hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Analizlerle alakalı BBL için hazırladığınız bir sürpriz var mı? İlk olarak bununla başlayalım.
Harita picklerken Split oynamadıklarını biliyorduk. Biz de Split pickledik. İlk map'imiz oydu.
Olmayabilir tabii.
Evet,
Yani şaka da yapıyor olabilir. Çünkü birazdan gelecek haritalar önümüze.
Evet daha
He, tamam, pardon.
<laughs> Olsun.
Lego da dün mü yapmıştı?
evet.
Evet, olsun böyle.
Tamam.
1-1 oldu durum o zaman şu an.
Herkes yapıyor bir kere bence. Yiğit de hakkını doldurdu.
Olabilir, olabilir. Peki genel olarak Best of Five olması sizin için sence bir avantaj mı? Çünkü BBL ile karşılaştırdığımızda bana göre sizin harita havuzunuz biraz daha ağır basıyor diyebilirim. Bugünün bir Bo 3 mü olmasını isterdin yoksa Bo 5 sizin için daha mı avantajlı?
Harita havuzumuz geniş.
Hı hı.
Geniş harita havuzuna sahip olmuşken Bo 5 oynamak bizim için problem değil.
Hı hı.
Harita havuzları konusunda biraz bahsettin ama sen harita havuzlarına baktığında şu an için BBL'e karşı %50'den fazla şansımız var bu haritaların toplamında diyebileceğim bir harita havuzu genişliğiniz var mı sence?
Evet, var.
Teşekkürler. <laughs> Tamam, ben devam edeyim soruları.
Bence var.
<laughs> Devam edeyim sorularıma Yiğit. Şunu da soracağım. Şimdi zorlu bir yoldan geldiğinizi hep söylüyoruz ama aslında maç skorları çok zor değil sizin için. Bir şekilde net skorları aldınız. Peki bu zorlu yolculuktan gelmek ve bugün de bir Best of Five maratonu olmak sizin haritalar geçtikçe biraz daha böyle bir hani dikkatinizin kaybolmasına, hani tabi yerindeyse yorulmanıza ve dikkatinizin biraz daha uzaklaşmasına sebep olur mu sence?
Yani evet, çok Uzun bir yoldu, zor bir yoldu. Hiçbir maçımız kolay değildi. Üstesinden geldik. Bugün çok yorgun olacağımızı düşünmüyorum. Çünkü bunu hak ettik. Çok çalıştık. Bunun karşılığını almak istiyoruz, almak zorundayız. Öyle bir şey yok. Yani kazanmaya geldik. 5 metre sürse fark etmez.
Harita seçimleri ekranlarda. İlk harita BBL tarafından Icebox, ikinci harita Anatolia Esports tarafından zaten YT söyledi biraz.
Icebox. Split.
Evet, ya ben zaten bunu bekliyordum. Özellikle BBL zaten istediği kompu oluşturdu mu oluşturamadı mı bilmiyoruz. İkinci elemeye gelmeden önce seçtiler bu kompu.
Aslan bu arada hemen bir Reyna pickini gösterdi. Russ'tan da Jett gelecek. Bu demek oluyor ki aimdll yine Viper'da devam edecek. Lego'dan Sage var.
Evet.
Legoo bu arada Cyber Skull karşısındaydı yanlış hatırlamıyorsam yine. Other Side karşısında da olabilir. Hatırlayamıyorum tam olarak ama son dönemdeki en iyi Sage performanslarından birini orada göstermişti.
Fenerbahçe'dir. Evet, Fenerbahçe Icebox pick'i diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Biraz daha hazırlıksız yakalamak istemişti BBL'i. İyi de bir maçtı ama Heytex de Reyna geldi.
Oo.
Reyna metası returns.
Oynuyordu zaten. Raiden şok okunu erken kullandı. Pek isabet bulamadı burada. Aslan Maşadov ilerleyecek. İlk skoru çıkarmayı başardı. Aslan Maşadov Raiden'ı düşürdü ve soldan Russ'ın ilerlediğini görüyorum. Site arkasında bir oyuncu var. Aslan sağdan gidiyor ve Heytex saklanmayı başardı. Aslan'ı düşürdü. Canını çekti. Bir yandan da YT kill bulmuş. Kişi avantajı birden el değiştirdi.
Spike Plant gerçekleşti. Heytex şu an canını doldurdu. Fight'a girecek. Kero'yu yakaladı. Lego'yu da biliyor.
Of.
Tertemiz oyun Heytex'ten ve şimdi aimdll 1'e 3. Asist havuzunu gönderdi ama işi biraz zor. Mutlaka kill çıkarması gerekecek bir süre sonra. Bu arada Sociable iyi yaklaştı. Onu birazdan görecek aimdll. Fark etti ama Sociable Dash ile beraber çok iyi kaşıyor.
Çözmüyorlar.
Şimdi çözmeye başlayacaklar. aimdll o fight'a giremeyecek bile. YT.
Önceden olduğu kadar takımlar forcelamıyorlar. Şimdi yavaş yavaş ortadan ilerleyecekler. Özellikle 1907 Fenerbahçe'nin çokça yaptığı taktiklerden bir tanesiydi bu BBL'e karşı. Şimdi Russ Spike'ı kurmak istiyor Laures. Buna müsaade edecek. YT site içerisinde kill çıkaramadı. YT arkada Laures arkadaşına destek verecek. Canını tazeleyemedi tabii şu anda YT'nin.
Evet, YT'yi görmeye çalışıyor Laures oradan ama dediğin gibi canını da yardım etme konusunda çok fazla etkisi olmadı. YT 15 can. Şimdi Raiden, Laures 3. kill derken aslında oyuncu kaybetmeden tertemiz bir.
Çok temiz.
Şu an tabii BBL site'ın boş olduğunu düşünmüyor. Bolca kaynak harcadı.
11.
Yalnız yeni Spike kurulacak yeni ve Raiden çok okunu hazırladı, gönderdi. Hasar var mı diye bakıyorum. Legoo biraz almış ama ya çok ciddi bir hasar değil.
Biraz var. Spectre'ler için fena olmayacaktır. Bir keşif oku geldi. Hemen kırıldı. Yukarıda bir oyuncu var. Bunu duydu zannediyorum. Pick geldi ama Kero Laures'i düşürüyor. 4v4. Laures şimdi düştükten sonra fight devam edecek. Russ Sova ile fight'ta 41 canı kaldı.
Oo.
Kaçamıyor. Arkadaşlar onu koruyamadılar. Arkadan gelen Sociable iki skor çıkartırken Heytex şimdi Lego'yu yakaladı ve YT son kill'i bulmayı başarıyor.
Oo.
Yavaş yavaş B'ye doğru pick gelecek. Laures bekliyor. YT ile bir çapraz ateş kurulabilir. İlk skor geldikten sonra Laures destek veremedi. Lego'nun katkısı var. 2 kill ile birlikte. Spectre ile 2 kill hiç kolay değil ve şimdi de Aslan Maşadov kill çıkarttıktan sonra Lego hemen arkaya dönecek. Rez geldi ve bu Rez'le birlikte 2 ve 3, 40 saniye kala kişi avantajı BBL'de.
Laures yapar mı dedik. Tam tersi, Legoo aldığı iki skor sonrası ultisini kullandı ve Aslan'dan çok güzel bir headshot. Hemen oradan uzaklaştı. Heytex bu arada spam attığı için kutuya yeri belli. Kontrollü oynayacaktır şu an.
Oo, Aslan tabii spawn'a gittiği için yani Aslan'ı tahmin etmesi zor ama kill çıkardı ve kendi ultisi de var.
BBL.
İkisini de solda beklemesi gerekiyor sanki.
Yani birinin solda olduğundan emin. Şimdi flash peek'ini attı oraya doğru. Üzerine doğru gidecek. Sarı arkasında bir oyuncu ve uzunda bekleyen Legoo var. Legoo direkt fight'ı ayaklarını görmedi.
Görmedi.
Şimdi gördü. Heytex ikinci oyuncuyu bilmiyor ve Legoo iki tane Spectre, bir tane üzerine Phantom Round'u, arada bir tane de Russ ayağa kaldırması var.
Lego'nun roundu.
Tertemiz. İyice savunma geriye doğru çekildi. Sadece site arkasında bir tane oyuncu var. O da Raiden ve herkesin karşısına tek başına peekleyince yakalandı. Heytex şimdi Heaven altından gelecek. Ona karşı bir takas gelir mi diye baktım. Aslan killini aldı ve 3 vs 5.
Laures toparlamaya çalışacak. Rezi var. Soldan pikleyebilir 14 saniye. Biraz Laures'i izleyebiliriz. Laures hemen yukarıda ilk kill'i çıkardı. Şimdi ultisi de kullanmaya çalışabilir. 4v3. Önemli bir düelloyu kazandılar. Post plant oynanacak bir Viper ultisi var. Laures Heytex'i kaldırdı. Russ ultinin içerisinde Legoo bekliyor. aimdll Laures'i yakalamış. Legoo yukarıdaki oyuncunun farkında. Spray transfer denedi. Birden 1v2. Sadece Kero'ya bakıyor işler. YT'de de tabii ulti olduğunu görmüştük. Kero bir tane şok oku var. Üstüne doğru giderler mi acaba?
Heytex canını doldurdu bu arada.
Geldi bu arada. Evet.
Fight'a girecektir. Kero yakın mesafe. Perde arkası güzel bir headshot geldi. Kero çözdüğünü mü sanıyor? Biraz Spike'ın oraya doğru gönderdi. Şimdi rakibinin çözmediğini fark etti. YT tekrar bir fake attı. Kero burayı çok iyi oynuyor.
Süre yok. Süre yok.
Zaman yok. Dediğin gibi killini de aldı. Silahını da kaçırmaya çalışacak ama yetmeyecek galiba.
1'e 2 kötü oynadı Anatolia bu arada. Birisi perde dışındaydı, birisi perde arkasındaydı.
Evet. Oh.
Heytex açıldı. Russ beklemiyordu bunu muhtemelen.
Of of of.
Heytex'ten çok net bir vuruş. Canını da çekti ama B tarafında da Aslan Maşadov karşılıklı Reyna açılışları.
En tehlikeli ultilerden bir tanesi oyunda yakalayabilir mi? Güzel bir headshot. Bıçakların elinde ama 30 canı var. Hemen geriye doğru kaçıp Laures'ten belki bir heal isteyebilir. Buna ihtiyacı var gibi görünüyor.
Aldı.
aimdll geldi bu arada side tarafından, drone arkası bir entry arayacak. Sociable backside'de şimdi iyice geriye kadar çekildi. aimdll bir headshot'la beraber Heytex'i buluyor. Sociable Laures'le beraber son kan aimdll 2'ye 1 pozisyon.
Laures. Şimdi açık pikliyor. Sociable 90 canı var. aimdll'e de bakacak, her şey 40 saniyesi olduğu için dönebilir. Bir pik daha almak ister mi acaba? aimdll rakibinin farkında. Perdesi açıldı. Yavaş yavaş site'e ilerleyecek. Tabii diğer oyuncudan, Raiden'dan bir haber. Biraz Raiden arayabilir. Bakalım perdenin arkasına geçer mi? Kapatıyor perdeyi.
Arayacak.
Oynayacak Sociable karşısında Sociable ulti ile.
Of of.
Ve şimdi A'ya doğru sanki biraz daha hızlı gelecek bbl. İlk oyuncuları fark eden Sociable, Aslan Maşadov. İki Reyna karşılaştı. Kill'i çıkardı Aslan ve hızla A'ya doğru ilerleyebilirler artık.
Burada bir force olduğunu anlamış olmaları lazım. Aslan'dan gelen bir Vandal var çünkü. Şimdi Raiden istediği açı bulamadı belki ama Russ şimdi ultiyle hemen cevap verdi. İkinci oyuncu arayacak. Backside'de Sociable var. Vuramadı Legoo. Aslan bir headshot daha geliyor. Son kan isim YT 1 vs 4. Ultisi var ama kazanması çok zor bir round. Bu kez ekstra iş yapan özellikle Aslan'ın 3 kill ile beraber bbl ve bbl
Bir Viper ultisi zaten geldi. Raiden bunu plan sırasına bırakabilir ve Kero arkaya doğru bakacak. Arkadan açılan bir oyuncu var, Sociable.
arkaya bak.
Sociable hiç beklenmeyen bir yerde. Elinde Vandal var. Önünden adım adım geçebilir oyuncular. Oraya bakmayabilirler. Şimdi Legoo geliyor. Hemen yanında Kero var. Şu an pek bakacaklar gibi görünmüyor.
O çapraz ateş.
Zaten Heytex dikkati çekecek. Senin de söylediğin gibi Sociable. Şöyle yavaş yavaş kol gösterdi. Bir oyuncuyu gördü. İkinciyi bekledi. Sociable. İkinciyi de yakaladı. Spray kontrol. Üçü de buldu Sociable. Aslan var hemen önünde. Russ biraz daha B'ye yakın ama Spike yakalandı.
Şimdi tek kill'le yetinecek Aslan Başadov. Sociable dörtledi. Hala 100 canı var. Russ ultinin içerisinde Viper'la aranıyorlar. Russ çıktı ultinin içerisinden. Bu roundu geri çevirmesi mümkün değil. Zaten 12 saniye kaldı ve kendisi Spike'tan çok çok uzakta.
BBL hala bence çok emin değil nereye gideceği noktasında.
Şu anda Sociable'ın tepesini koruyan oyuncu Heytex. İki oyuncu burada kalacaklar. Round sonuna kadar kalacaklar. Son 30 saniye kala geliniyor ve şimdi Sociable ilk düelloyu kazanamadı. Yeri açığa çıkıyor.
O!
Sociable bir kill aldı. Hasar da var. Raiden'ın ultisi, her şeyi parçalıyorlar.
Yardım!
Sociable bu roundda da devleşti. İki tane skor. Raiden'ın ultiyle kill almasına da tabii katkıda bulundu Sociable. Yani ilk fırsatta iyi de değerlendiremedi aslında.
Aynen öyle. Bir fırsatları vardı aslında ama bu arada Sociable'ın baktığı yere hiç kimse bakmadı. Onu da söylemek lazım. Russ girmeye çalışacak ama mümkün değil. Aslan'la beraber Legoo. Son kalan iki oyuncu Laures 2 kill çıkarmış. Lego'nun bir tane takası var. Devamında heal'ı yok. Güzel bir headshot daha Lego'dan ama round kazandıran hareket değil bu. Oo, bu arada 3 tane oyuncunun A'ya geldiği göründü. Şimdi BBL'in A taktiğinden herkesin haberi var belki de. Anatolia Sociable'ın operator skoruyla başladı. Şimdi Heytex kendini gizlemiş durumda. Ultisi de var. Aldı Aziz'i, kaçtı oradan bir anda. Oraya bir ulti gelecek ama backside'da Ryder. Russ bu arada iki tane headshot'la beraber round'u açmış.
Vurdu.
Kero yakalayabilir mi ama Heytex kaçtı.
Heytex bir tane daha skor çıkartıyor. Ultisi açık, çok tehlikeli. Tepesinde de bir Sociable desteği var. Heytex'ten gelen bir başka skor acaba? Aslan'ı tahmin ederler mi? Aslan ilkili çıkarmaya çalışıyor. Sociable çok yukarıda.
Göklerde.
Aslan takip edemedi onu. Yine şok oku da kullanılacak. Bu etkili olabilir yakında yakalarlarsa eğer. Heytex'in yeri açığa çıktı. Kimsede ulti yok. Hücum ekibinde savunmada bir Laures Rezi söz konusu. Sociable Heaven'da operatörle bekliyor. Şimdi ilerleyebilir. Şok oku çok etkili oldu. Heytex üzerinde bir şok oku daha. Şimdi hareketlenecek Sociable, fark etti rakibini ve Russ'ı vurdu ancak öldüremedi.
Tagledi. Tagledi ve biraz geri kaçacak şimdi Russ. Bu arada Sociable bir kez daha peekleyip Aslan'ı yakalamış. Lego'nun yardımı var. Spectre ile beraber yakın mesafe Legoo Heaven altında oynamaya devam ediyor. Bir flash geldi ama kör değil. Oraya sızmaya çalışabilir. Laures bu arada kaldırdı ama Heytex hazır. Lego'yu bulduktan sonra şimdi Russ uzak mesafe post plant pozisyonunda. Kero'dan yine bir Spectre skoru gelince şimdi 4'e 3 avantaj hala Anatolia'da kalmaya devam ediyor. Russ bir fırsat kaçırdı ama Kero vurmaya devam ediyor. 3 vs 3 zaman geçiyor Kero. Artık mermisi bitti. Russ YT'ye hemen cevap.
Süre neredeyse kalmadı ve şimdi Russ aimdll çıkan killer var. YT çözmüyor bile. İlk skoru çıkardı. Oturacak belki de defuse için. Canı gitgide azalıyor. Sadece bir mermi yeterli olabilir ve açıldığında bu smoke aimdll başarılı bir clutch. BBL Esports adına bu kazandıkları bir başka clutch oldu.
İlk yarının son rounduna geldik. Bakalım BBL Yine bir dönüş yapabilecek mi? YT Sociable'la beraber uzun tarafında rende geldi resmen.
Oo.
Kero YT'yi düşürüyor ama işin zaten büyük kısmı tamamlandı.
Orbu alması gerekecek.
Aimdll hani kill çıkartırsam Viper ultisiyle bitirebilirim belki round'u diye düşündü ama çok kolay olmayacak.
Muhtemel.
Bu arada Kero yalnız aimdll backside'e sızdı, gördü rakibini. Bir headshot gönderdi.
İşte bu.
Şimdi Spike plant gelirse bir ulti puanına ultisi gelecek.
İşte bunu arıyordu aimdll ve buldu. Bir keşif oku, iki tane de şok oku var. Kero hareketlendi. İlk fırsatta sadece bir mermi isabet ediyor. Kero istediğini çıkartamadı her şey. aimdll'e bakacak. Site içerisinde beklemeyi tercih ediyor. Ortadan oynayabilir. Aimdll yavaş yavaş yaklaşacak ama iki oyuncu arkadan geliyor. Biraz uzak kalabilir. İlk rakibini düşürdü.
Ulti.
Şimdi o bahsedeceğimiz ulti aktif olabilir.
Site'a yaklaşmaya çalışacak.
Orbu alması aimdll'in kendisi adına, takım adına belki de daha hayırlısı oldu. Ultiyi nerede açtığını az çok tahmin ediyorlar. Bir de zehir kullanacak. Gelen mermiler var. 47 canı kaldı. Aimdll rakip oyuncular etrafından koşuyor. 7 mermisi var aimdll'in, ultiden çıktı bir zehir daha. Bunu atamadı istediği şekilde ve Heytex Spike'a doğru yönelecek, zamanı var gibi hissettim ama olmayabilir.
Zaman var mı?
Bir bakalım.
Zamanı yok.
Gergin nokta yok yok.
Zamanı yok.
Ve BBL Esports 7-5 yapıyor. Son iki roundu kazanıyor ilk yarıda.
Asist havuzu geldi. Legoo bu arada yakalayabilir mi? Laures yakaladı.
Çok dikkatsiz Laures. Fight'taydı. aimdll'in 40 canını bıraktı ama bu kill'i verdi. Şimdi Heytex Reyna ile ilk tabanca roundunun kahramanıydı kendisi 3 kill'le. Bakalım tekrar oyuna katkı verebilecek mi derken Kero Şokoku ile YT'yi yakaladı. Heytex kill arıyor. Can çekmek isteyecektir. Bir tane flash'ı var. Arkadan da Aslan Maşadov yaklaşacak. Elinde Frenzy var ve yeri belli oldu. Rakip oyuncuların aklı birazcık da arkada kalacak. Spike'ın önüne buz bariyer. Bu round'u artık sanki Anatolia'nın kazanması mümkün değil.
Oo!
Ve zaten tek kalan isim Sociable.
Ninja geliyor.
Kimseyi kaybetmeden roundu kazandı BBL Esports. Biraz hızlı olması gerekebilir. Yeteneği çok fazla sürüyor. Şimdi Russ Marshall'la bekliyor. İlk kill'ini çıkardı.
Oh!
Peşinden vurmaya da devam ediyor Russ. Başarılı. Lego'da YT'yi yakalamış.
Tertemiz.
Artık son kalan isim Laures. O da kill bulamadı ve gerçekten tertemiz. Spike birazdan kurulacaktır.
Evet, 5 vs 5 şu an ve Rust'tan çok güzel bir headshot geldi maşallah.
Oo.
Sociable'dan Kero skoru gelmiş. Sociable 2'yi de vurmuş.
<laughs> Sociable.
Yalnız Raiden 3'ü de vuruyor. Şimdi Legoo ile beraber aimdll kaldı sadece. Aimdll uzak mesafe Spectre'e güzel bir vuruş. Lego'nun da yardımı geldi. Bir anda 2 vs 2'ye geldi. Şimdi Spike düştü.
50.
aimdll'den oraya doğru bir smoke. Legoo duvardan kendini boostlamış. Aimdll Spectre'yi Phantom gibi kullanıyor. Bir headshot daha geldi. Raiden son kalan isim. Şimdi yeri belli oldu. Vandal'ı sıkınca yavaş yavaş Heaven altına doğru geldi.
Aynı zamanda süre kaybediyor. Son 20 saniye üzerlerine doğru gitme kararı verdi.
Oo, yalnız Heaven'a git.
O eline bıçak çekiyor. Site'da zannediyor rakip oyuncuları. Bu büyük bir hata oldu. Yerden Vandal almış aimdll. Ve bu Vandal'lar Aiden'ı yakaladı. Anatolia Esports 2v4'ten Spectre'lere round kaybetti.
Onların entilerine ihtiyacı var.
Heytex çok dinliyor Guardian'ı. Bu arada Sociable direkt tüp üstüne çıktı. Mid'den hızlı ilerleyecek Sociable. İnisiyatif almaya çalışıyor. Mid'e de zıpladı. A'da bir oyuncu var. Onun ayaklarını görecek Sociable.
Kero.
Kero iki tane kill çıkarmış. Lawrence'den karşılık var Sociable. Şimdi Lego'yu vurdu. 3v3 Sociable istediğini aldı. İsterse ultisini de aktif edebilir ama site içerisinde Ras var.
Operatör kilinden sonra ultisini açıyor Russ.
Sıkıştı.
Rakibinin nerede olduğunu biliyor. Aslan Maşadov Laures'i yakaladı. Sociable'ın ortaya sızdığı biliniyor.
Off angle dediğimiz açıda özellikle B tarafından gelecek oyuncuya doğru kurulu bir cross var. Şimdi tekrar sola doğru çevirecektir ve aimdll direkt dikledi ama Sociable bir canı var. Şimdi smoke attı oraya ve Aslan'dan smoke içerisine gelen tek mermi yeterli. Aimdll biraz yavaşlatırsa, 1-2 kill çıkartırsa Lego'nun oynaması için bir zaman bulacak ama aimdll çok ortada kaldı. Atex headshot'la beraber açıyor. Şimdi Legoo hızlandırmaya çalışacak. Arka taraftan yakalayabilir bir oyuncu Legoo.
Oh.
İki tane çok hızlı skor. 2 vs 3.
Kero Legoo ikilisi deneyecekler. Legoo ultisi yok şu anda. Kero da bir tane vurdu. 2v5'ten nerelere geldi? Derken Atex Kero'yu yakalıyor ancak Lego'yu arkada bekleyebilirler.
Duydu.
Legoo ortaya doğru gelme kararı verdi. Şimdi Atex'le karşılaşacak. Lego'dan çıkan bir başka kill. Kendisinin ultisi var. Direkt buz bariyeri açtı ama Sova, Sage, Reyna ultileri savunma için. Hücumda da Sova, Reyna, Viper ve Sage ultileri var. Hücum ekibi biraz daha avantajlı gibi bu konuda. Şimdi duvarı kırmaya çalışıyorlar. Bir ulti gelecek.
O karbon.
Üstüne doğru karbon attı Russ. Bu roundda tabii ki akışı değiştirecek ama Sociable'la Laures'in katkısı bir rezde kullanılacaktır muhakkak.
Ve yerdeki Spike tekrar arıyor. Laures YT'yi kaldırdı. Şimdi 4 vs 3 avantaj Anatolia'ya geçmiş durumda. Aslan ultisini açtı ve eş zamanlı olarak da YT'den bir Viper ultisi geliyor. Spike hala kurulmadı. Şimdi kurulacak. Aimdll yakalayabilir. Yakaladı ama Raiden biraz gecikse de takası aldı fakat son kalan Kero.
Kapandı. 14.
14 saniye var.
Fark edilecek Kero. Bunu da vurur mu acaba? 8 saniye kaldı. Şimdi ya fake ya da fight'a girecek Laures. Kero kaçmaya çalışıyor.
Kero!
Süre yok. Kero bu fight'ı da kazandı.
Kero!
Olağanüstü bir clutch. Tek tabanca Kero. Russ operatörle bekleyecek. Site arkasında ilk oyuncuyu fark etti. Bir keşif oku geliyor. Russ vurmayı başardı. Raiden'ın peşinden Aslan Maşadov açık pozisyonda kaçırdı ve Laures kritik bir kill. 4v4. Eco roundlarda Anatolia Esports'un tabii bunları yakaladığını biliyoruz ama Russ'tan gelen bu ikinci kill'le tekrar avantaj BBL'de.
Ultisini de hemen açtı. Gelir gelmez. Risk almak istemiyor bu tarz bir eco round'da tabii ki de. Kaybetme riskini almadan ultisini de kullanacak. Bu arada geri döndü. Çünkü B tarafına sızan bir YT var. Onu şimdi fark etti aimdll. Görür görmez iki mermiyi gönderdi. Ve çatı hemen aldı Burst Fire ile beraber. Şimdi oraya doğru bir spike gelmeye çalışacak. Ortadan da sızmaya çalışan bir Sociable var. Tüp içerisinde ilerliyor. Laures o smoke bekleyecek. Legoo Aslan'ı kaldırmış A tarafında. Laures şimdi gördü. Aimdll hazır. Spike düştü. Sociable mutfak tarafında ama güzel bir headshot atsa da işi çok zor. Çünkü Spike BBL kontrolünde.
Ya, Sociable makine bu arada bugün.
Evet, Russ hemen Heaven üzerine geldi. Sevdiği bir açı orası. Hatex bu arada çok yaklaşmış. İpin altına kadar gelmiş durumda. Spike kuruldu. Ve hemen geri kaçacak YT. Bir post plant senaryosu gelecek Anatolia'nın. BBL'in birçok kez post plant'ta hata yaptığını görmüştük ilk yarıda.
Arkada aimdll.
Bakalım şimdi neler olacak ama arkadan gelen aimdll Raiden yakaladı. Ve retake yavaş yavaş başlayacak. Aslan atladı. Hatex'in yeri şu an belli olmuş durumda. Oraya doğru prefire gelebilir. Tekrar kutu üzerine doğru çıkmaya çalışacak. Russ gördü mü bilmiyorum ama Aslan iki mermi göndermiş. Bir headshot daha geldi Aslan'a. Kero, Russ! Eş zamanlı killer, son kalan YT.
Çok kötü crosslarda kaldı. Anatolia Esports bütün fightları kaybetti ve BBL Esports yavaş yavaş 12'ye doğru gidiyor. YT tabi geciktirme peşinde. Spike imhasını ancak çok zor olacak. YT vurdu bu arada bir oyuncu ve imha gelememişti. Şimdi süre yetecek mi emin değilim.
Yetmeyecek. Yetmeyecek.
Yetecek mi, yetmeyecek mi?
İnanılmaz.
Yetmeyecek. 0-0-5 YT. Düelistlerini kaybediyorlar. Düelistleri düştükten sonra A'yı zorlayacaklar. Legoo bir bait setup var. Legoo ilk kill'i çıkartamadı. YT'nin canı az. Şimdi Aslan Maşadov zehir geldi üstüne doğru. Cross koymaya devam ediyor bu pozisyonda. Gelen bir perde. Hemen Kero'nun Aslan'a yardım ettiğini görüyorum Raiden. aimdll'i yakalamış. Aslan'ı yakalayan Laures oldu. Bakalım İlerleyecekler mi?
Neden?
İlerleyecekler ama Kero çıktı buradan. Perdeden çıktı. İlk kill'i aldı ama YT bu skoru takası getirdi. Çok fazla süre yok. Birebir Ras'la oynayacaklar. Ras yerden hemen rifle almayı tercih etti. YT site arkasında Ras ilerlemeyi tercih ediyor. YT'nin tam olarak nereye gittiğinden bir haber. Dolaşmak istedi aralıktan. YT nereden geleceğini anlar mı acaba?
Daire.
Ras zamanlamayı tutturdu. Clutch'ı aldı. 12'ye gidiyor BBL.
Şimdi B uzun tarafından bir taktik gelecek Anatolia'da. Aslan şöyle bir wallbang denemesi var. Yakın mesafe aimdll rendeledi iki kişi orada Spectre'siyle birlikte. Şimdi kaçabilir mi diye bakıyorum. 45 can. Hala diretiyor orada. Biraz kafası da sıkıştı.
O Canaz.
Sociable'ın yardımı var. Aimdll ama kaçarken yine birini daha götürdü yanında.
Ulti var. Laures'te ulti var. Bunu hemen kullanacak. Lego'da ulti yok. Kero bu ultiyi hemen harcayarak rakibini düşürmek istiyor. Tutturamadı ikincisini. Üçüncü denemesi de boşa gidecek ve Legoo bu sırada Raiden'ı yakalamış. Raiden düştükten sonra bir şekilde ultiyi telafi etmiş oldular.
O fight'e girmek isteyecek mi? HTX canı çok az. Ama Legoo ciddi bir hasar aldı. Canını dolduruyor tekrar. Arkadan gelen Russ ultisiyle Laures'i yakalayamayınca tekrar işler krize girebilir.
35.
A'ya dönmek için zamanı var ama onu duyacaktır Legoo. Koşarak dönmek zorundalar. Yürüyerek dönemezler. Legoo şu an ben arkayı aldım diyor.
Oo.
Şimdi koşma sesi gelecektir Lego'ya. Legoo cross'unu koydu. Lego'yu hiç beklemeyecekler burada. Bir kill, iki de geldi. Legoo bitirdi BBL ilk haritayı. 13-9 kazandı.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Fotoskrin.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.